Kamer suresinin 2. ayeti kerimesi. Onlar bir mucize görseler hemen yüz çevirirler ve eskiden beri devam ede gelen bir büyüdür derler. <laughs> Peygamberlerin gösterdiği mucizelere eskiden beri gelen bir büyü. Müşrikler ve kafirler, Allah'ı ve ahireti inkar edenler, Allah'ın mucizelerini gördüklerinde eskilerin söylediklerini papağan gibi tekrar ederek bu bir büyüdür veya bir sihirdir derler. Sanki bu halleri atalarından kendilerine miras kalmış bir lütuftur. Efendim, bu durumda insan tabi evvelki berzahta Elestü bi Rabbikum hitabında vermiş olduğu ahdini değiştiremeyeceğine göre kişi kendini inkarcı olarak Allahu Teala'ya efendim ahdini yazdırmışsa dünyaya geldiği zaman elbette ki inkar edenlerin yolunu takip edecek.